Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay ve çok lezzetli bir turşu tarifi vereceğim. Malzemelerimiz: 1 kilogram turşuluk salata, salatalarımızı bol suda toprağı, çamuru çıkana kadar iyice yıkıyoruz. Yarım kilogram havuç, 250 gram kırmızı kapya biber, 250 gram ince kıl biber kullanacağım. Malzemelerimizi iyice sudan geçirip yıkıyoruz. Havuçlarımızın kabuklarını soyuyoruz. Havuçlarımızı orta kalınlıkta halkalar halinde kesmeye başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada dilediğiniz ürünü çoğaltabilir ya da azaltabilirsiniz. Sevdiğiniz ürüne daha çok ağırlık verebilirsiniz. O sizin tercihinize kalmıştır. Evet, salatalıklarını da uç kısımlarını temizleyerek halkalar halinde kesiyoruz. Evet, kapya biberimizin de tohum kısımlarını temizliyoruz. Onu da halkalar halinde kesiyoruz. Evet, ince kıl biberlerimizi de ortalama 2-3 parçaya bölüyoruz. Tüm kestiğimiz malzemelerimizi bir kaba alıp karıştırıyoruz. Karıştırdığımız malzemelerimizi kavanozumuzun yarısına kadar doldurup ortasına sarımsak ekleyip tekrar malzemelerimizi kavanozumuza doldurmaya devam ediyoruz. Malzememiz bu şekilde bitene kadar kavanozlarımıza dolduruyoruz. Bu aşamada üzerlerine birer yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Yarım yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağı sirke ekliyorum kavanozlarıma.
Artık son aşama sıcak suyumuzu da ekliyoruz. Kavanozlarımızın ağzına kadar gelecek şekilde. Birer dilim limonlarımı da koyuyorum. Ortalamada 6-7 dal maydanozumu da en üste koyup kavanozlarımı sıkıca kapatıyorum. İki geri bir ileri olacak şekilde kavanozlarımı kapatıyorum, kapaklarıyla ters çeviriyorum. Bir bezle üzerine örtüp ortalama 2 gün kadar dinlendiriyorum. Arkadaşlar, videolarımı olabildiğince kısaltıyorum izlerken sıkılmayın diye, kısa ve net olsun diye. Yine aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmına yazarsanız cevap veririm. Evet, 2 gün sonra kavanozlarımızı açıyoruz. Kapaklarımızı kontrol ediyoruz. Evet, kapaklarımız içine çökmüş. Bu da tuttuğu anlamına geliyor. Evet, bir kavanozumu açmak istiyorum. Tadını ve lezzetini denemek istiyorum. Sıcak suyla kurduğumuz için 2 gün içinde yemeğe hazır oluyor. Ya da aylarca kalsa bile tadında herhangi bir değişim ya da yumuşama söz konusu olmuyor. İlk günkü tazeliğini koruyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Eğer denerseniz tarifimi videomun altında yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz eğer like atmayı, kanalıma abone olmayı, yeni gelecek tariflerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.